Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Coğrafi işaretli ürünlerimizin farkındalığını bize aslında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği kazandırdı. Biz onların öncülüğünde, onların rol modelinde ticaret ve sanayi odaları olarak bölgemizin işte bu tür ürünlerini daha ön plana çıkartmak için mücadeleler verdik. Bunun bakıyorum ben şimdi coğrafi işaretli ürünlerin üreten tesislerimize, tesislerimiz de artık modernleşti. Artık o aileden kalma veya çok eskiden geleneksel üretimden kalma artık modernizasyonlaşmaya başladılar. Çünkü artık ürettikleri ürünün değeri arttı. Bizim en yeni coğrafi işaretli ürünümüz olan ve damakta gerçekten ve akılda tat bırakan BRAKANA TATLISI coğrafi işaretli ürünümüz. Bu tatlı bize nenelerimizden, anneannelerimizden, geleneklerimizden gelen bir tat. Hep birlikte el ele verip bu tatlımıza da coğrafi işaret tescili aldık. Hayırlısıyla inşallah neden bir Gaziantep baklavasını biz Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna tanıtabilmişsek, Gaziantep'ler bunu başarabilmişse, neden biz Kırklareli olarak Gaziantep'e BRAKANA tatlısını tanıtamıyoruz, neden tattıramıyoruz diye düşüncesiyle hareket etmiştik ve bunu başardık. İnşallah Gaziantep'liler de bizim tatlımızı tattıklarında, evet Gaziantep baklavası kadar lezzetli bir tatlı daha varmış diyecekler.
Kültürel miraslarımızı araştırmaya başladık dernek olarak. Biraz akademik çalışmalarımdan dolayı o araştırmalara da önem verdim. Ve kültürel miras olarak bir yemek kültürünü zaten çok önemli, beldede de çok önemli, lokantalarımız çok fazla var. Eğlencelerimiz, düğünlerimiz çok güzel olur bizim bu beldemizde. Kültürel olarak da yemek mirasını ön plana getirdik ve bir tatlımız olan BRAKANA tatlısını, özellikle yörede Pomak kültürü çok hakim. Onların BRAKANA tatlısını düğünlerde, özel günlerde yapılan, bayramlarda yapılan bu tatlının coğrafi işaretini almak için başvuruda bulunduk ve güzel bir neticeyle de aldık. Şimdi tatlımızı üretiyoruz. İnşallah daha da güzel şeyler yapacağız.
BRAKANA tatlısı tereyağı, sıvı yağı ve sütü tencerede kaynatıp ununu ilave edip karıştırarak soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra 2 yumurtanın sarısı, 2 yumurtanın beyazı, 1 paket kabartma tozu, az bir miktarda da karbonata ekleyip limonla onu aktifleştirip güzelce yoğuruyorum. Ondan sonra yuvarlak şekil verdikten sonra fırına koyuyoruz. Arzu eden fındık koyabilir üzerine, arzu etmeyen koymayabiliyor. Sonra tatlıyı fırına koyduktan sonra şerbetini koyuyoruz tencereye. Şerbeti kaynarken tatlı da pişmiş oluyor. Tatlıyı sıcak, şerbet de sıcak olarak haşlayıp soğuduktan sonra servise çıkarıyoruz.
Bu tatlı çok eski zamanlardan beri yapılıyor. Çok zevkle yenilen bir tatlı. Anneannelerimizden annelerimize, annelerimizden de bize geçti. Hiç tükenmeyen yani her zaman yapılan bir tatlı.
Coğrafi işaretli bu ürünü aldıktan sonra BRAKANA tatlısının tabii talepler de artmaya başladı. Sosyal medyada duyumlar çok çoğaldı. Trakya Kalkınma Ajansı'nın da etkisiyle bu coğrafi işaretli ürünlerin gelişmesi de çoğalıyor. Bu bağlamda da bizde de yetişememeye başladık. Yani talepler bu mevcut beldedeki lokantalara tedariği yapıyoruz ama dışarıdan da talep oluşmaya başladı.
Bu doğrultuda da bu tatlı ile ilgili biraz daha ticari formata dönüştürmek için Ar-Ge çalışmalarına başladık. Paketleme süreçlerine çalışıyoruz. İnşallah onları da eğitimleri de katılacağız. Onları da hallettikten sonra ticari anlamda da bir profesyonel mutfağımızı da çözümlememiz gerekiyor.
Pomakça bırakana karıştırmak anlamına geliyor. O da tencerede karıştırıp sonra yoğurduğumuz için öyle. Düğünlerde daha çok yaparız. Her düğüne gider mutlaka. Bayramlarda yapılır. Ama düğünlerde mutlaka aranan bir tatlı. Coğrafi işareti aldıktan sonra tabii siparişler daha çoğaldı. Yapıyoruz. Lokantalara yapıyoruz. Arzu eden evine istiyor, yapıyoruz. Cenazelerde yemek verildiği zaman o zaman da istendiğinde siparişe göre yapılıyor.
Klasik bir köy halkının yaptığı bir tatlı bu aslında. Bu bağlamda da hem çok güzel, mesela bayramlarda yapılıyor, düğünlerde yapılıyor, bazen cenazelerde de yapılıyor. Ama biz bunu biraz daha genele yaymak, ticarileştirmek arzundayız. Çünkü bu bize kadınlarımıza kazanç sağlayacak. Bizim derneğimizin şöyle bir sistemi var. Dernek hanımları elde yaptıkları her ne olursa olsun, tarhanası, eriştesi, el işleri, tatlısı, böreği. Biz bunları ticari anlamda satabildiğimiz zaman derneğe çok az bir oranı alıp geri kalanını kadınlarımıza veriyoruz. Yani buradaki amaç kadınları kalkındırmak. Amacımız belde kadınlarını kalkındırmak, onları ekonomik olarak bağımsız hale getirmek.
Bizim şehrimizin lokasyon olarak Dereköy sınır kapımız mevcut bizim şehrimizde. Bu Bulgaristan'a açılan sınır kapımız. Bizim günübirlik, yanılmıyorsam günde 20 otobüs Bulgaristan'dan günübirlik turist alıyoruz. Bu turistler sadece alışveriş yapmaya gelmiyor. Bu bizim farklı farklı, birbirinden farklı coğrafi işaretli ürünlerimizin lezzetlerini tatmak için geliyorlar. Her geldiklerinde valizlerini doldurup dönüyorlar. Bu da ekonomiye ve ürettiğimiz ürünlere farklı bir katma değer katıyor. Bu şekilde şehrimiz ülkemizin çoğu turizm rotasına dahil oldu. Çoğu turizm firmaları artık günübirlik veya 2 günlük hafta sonu turları düzenliyor.
Biz bunu artık belirli bir standarda oturtturduk. Yani bir artık tarifi var bu tatlının, tescillenmiş ve kültürel miras olarak bundan sonraki kuşaklara da gidecek. Bizim yaptığımız bu tarifin dışında mutlaka yapanlar da vardır. Yani belki sonuç aynı noktadadır ama kesin bir tarif mutfaktan mutfağa değişiyor. Diğer taraftan da lokantalara talepler arttığı için kimi lokantalara da kendileri tedarik ediyorlar. Şimdi bizim dernek olarak sorumluluğumuz onların bu tarife uygun olmasını sağlamak. Yani tescilin gerektiği şartları sağlayıp sağlamadıklarını kontrol etmemiz gerekiyor. İşte bu noktada belki biraz sıkıntı yaşayabiliriz ama bundan sonra onları da anlatacağız kendilerine. Çünkü amacımız kimse yapmasın, biz yapalım ya da farklı şekilde olsun değil. Herkes bunu üretebilir ama bizim istediğimiz tariflerle üretsin. İstediğimiz bu.
Brakana tatlımızı ben arkadaşlarıma öğrettim. Benim yaşıtlarım, daha gençler var. Öğrenmek isteyene tarif ediyoruz. Birlikte yapıyoruz. Gençlerimiz son zamanlarda tatlıyı seviyorlar, arıyorlar, öğrenmek istiyorlar.
Gençlerimiz öğrenmek istiyor. Diyorlar annelerimiz kaybolursa biz bilelim, hiç olmazsa biz de yapalım yani. Tarifini veriyoruz, öğretiyoruz. Öyle yani. Mirasımız kaybolmasın diye yapıyoruz. Bu tatlıyı biz annelerimizden miras aldık. En başta nenelerden, sonra annelerden. Şimdi biz de çocuklarımıza, küçüklerimize anlatıyoruz, söylüyoruz. Onlara da bizden onlara miras kalsın. Hep devam etsin yani. Nesli kaybolmasın.
Bizim dernek olarak sorumluluğumuz bu tatlının yapım süreçlerinde bu tescile uyup uyulmadığını görmek ve buna göre onları uyarmak. Eğer yapılmıyorsa lütfen böyle yapın. Bundan sonra çünkü bu sadece evlerin tatlısı değil, Büyük Mandıra'nın tatlısı. Brakana tatlısı Büyük Mandıra'ya tescillendi. Çünkü coğrafi anlamda da yerel şeker kullanılıyor, yerel un kullanılıyor, yerel mandıra ürünleri, süt var, içinde yumurta var. Bunların hepsini biz buradan tedarik ediyoruz. Lezzeti de zaten doğuran bu ürünler.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.